Radyo televizyon programcılığı öğrencileri, mezun öğrencileri sektörde temalı, konu başlıklı seminer serimiz Hasan Dayan mezunumuzun katılımıyla ara verecek bu yıl için. Yani son seminer. Hasan Dayan arkadaşımız bildiğim kadarıyla 2006 mezunusun. Doğru mu?
Evet.
2006 uzatmalı mezunsun değil mi?
Evet, evet.
Bir yıl uzatmalı. Normalde 2001 ilk mezunumuz diye kabul edelim biz onu. Bizim ilk göz ağrımız Vildan Hanım'la. Hasan Dayan arkadaşımıza devam ediyorum. Az sonra kısa ve öz bir şekilde size kendi gözüyle, kendi deneyimleriyle basın hayatını anlatacak. Tecrübelerini anlatmak üzere kendisini sahneye davet ediyorum.
Öncelikle sayın hocalarım ve saygıdeğer geleceğin gazetecileri, bu ilk seminerimde beni yalnız bırakmadığınız için, başta hocalarımın daveti için, sizin de teşrifiniz için size öncelikle teşekkür ederim. Ben aynı zamanda Anadolu İletişim Meslek Lisesi mezunuyum. Akabinde burayı okudum. Sizin gibi ben de gazeteciliğe heves saran bir arkadaşınızım. Adana'da çeşitli yerel basın organlarında çalıştım. Metro TV'de çalıştım. 2002'den beri ben bu günümüze çeşitli periyotlarla Adana'da çeşitli medya organlarında çalıştım. Örnek bazılarını sayacak olursak Kent TV, Metro TV, tabii Metro TV kapandı. Çukurova TV'de haber şefliği yaptım. 5 Ocak gazetesinde çalıştım muhabir olarak. Bir ayrı köşe yazarlığı da yaptım. Çeşitli adanahaber.com, adanakulis.com'da köşe yazıları yazdım. Diyarbakır'da büyük bir bölgesel gazetelerden olan Güneydoğu Ekspres gazetesinde editörlük yaptım. Böyle kısa bir giriş yaptıktan sonra hemen başlayayım seminerimize istiyorsanız. Yerel basın, eskiden biliyorsunuz mahalli basın, taşra basın, daha önceleri ise vilayet basını olarak adlandırılırdı. İlk yerel basından günümüze hala hayatta olan faaliyetlerini sürdüren iki tane vardır. Biri İzmir Yeni Asır Gazetesi, biri de Yeni Adana Gazetesi. Pozantı'da bir vagonda yayın hayatına başlayan Yeni Adana Gazetesi hala günümüzde var ve bu gerçekten Adana için Basın anlamında, medya anlamında bir zenginlik. Resmi ilan, basın ilan kurumu tarafından organize edilen resmi ilanlar daha çok yerel gazetelere dağıtılır. Şu an Adana'da ben size miktarını da söyleyeyim. Bir gazete yaklaşık 10 ile 15 milyar arası aylık para alıyor. Basın ilan kurumundan resmi ilanlar aracılığıyla. Matbaası olmayan yerel basın günde 500 ile 650 TL arası baskı parası veriyor. Yaklaşık olarak ayda bir yerel gazetenin maliyeti çalışanların maaşlarıyla da hesaba katılırsa yaklaşık olarak bir yerel gazete bugün çıkarmayı düşünseniz kalksanız aylık 40 milyar maliyeti var. Onun dışında bir de ili, ölüm, düğün, evlilik, nişan, tören gibi özel ilanlardan da ciddi anlamda yerel gazeteler bütçe kazanıyorlar. Gazeteler, yerel gazeteler özellikle kurum ve kuruluşlarda makam odalarına girerler. Her nedense evlere girmezler. Bunun nedenlerini sayacak olursak Adana'ya indirgediğimizde konuyu bir yerel gazete, Adana'nın gazeteleri neden evlerimize girmez? Çünkü Adana'nın kültürel kimliğini, sosyal kimliğini gün be gün güncel olarak yansıtmadığı için Adanalı onu okumuyor. Tekelleşme. Yerel medyanın, gerek genel medyanın, genelde ulusal medyanın, özelde yerel medyanın başlıca sorunlarından biri de tekelleşmedir. Tekelleşmeyi tanımlayacak olursak gerçekten çok önemli bir konu. Bunu ileride iş hayatınızda yaşayarak da farkına varacaksınız. Bir kişinin ya da bir grubun bir ülkede birkaç gazeteyi, dergiyi, televizyonu ve radyo istasyonunu ele geçirmesine tekelleştirme denilmektedir. Bugün Kanal D deyince birisi Kanal D'ye canlı yayına çıktığı vakit çok heyecanlanıyor, değil mi? Ama başka bir kanala çıktığı vakit bu kadar heyecanlanmamış olabilir. Bunun nedeni tekelleşmeyle tekelleşme sonucu büyüyen medyanın cazipliği. Medya okuryazarlığı. Son 5 yılda ön plana çıkaran medya dünyasının önemli kavramlarından, unsurlarından bir tanesi de medya okuryazarlığıdır. Yanılmıyorsam ilk öğretim, orta öğretimlerde de ders olarak öğretiliyor. Medya okuryazarlığı çeşitli sorunlardaki mesajlara ulaşma, bunları çözümleme, değerlendirme, yine medya aracılığıyla mesaj yaratma, iletme süreci olarak tanımlanmaktadır.
Evet. Gazetelerde çıkan eğitime medyanın katkısını da sağlamak lazım. Okullarda gazeteler incelenirken şu noktalar üzerinde durulması gerekmektedir. Gazetelerde çıkan her satır ve her sözcüğü iyice inceleyiniz. Bir cümlenin ne anlama kullanıldığını araştırın. Çünkü aynı cümle sizin anladığınız şeyin tam karşıtı anlamına da gelebilir. Bunu örneğimizde daha iyi anlayacaksınız. Oku, adam ol, baban gibi, noktalı virgül, cahil olma. Bir sonraki cümle aynı kelimelerden oluşan cümle. Oku, adam ol, noktalı virgül, baban gibi cahil olma. Gördüğünüz gibi aynı kelimelerden oluşan cümle imla kurallarına dikkat edilmediği vakit zıt anlamını taşıyabiliyor. Buna özellikle çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hele hele ileride birinci sayfayı yönetecek üst kadrolara yerleşirseniz patrondan fırça yememek için özellikle bu imla kurallarına dikkat etmeniz gerekiyor. Basın bir eğitim mekanizmasıdır. Biliyorsunuz basın kamuoyu oluşturan önemli kuvvetlerden biridir. Yargı, yürütme, yasamadan sonra denetleme kurumu olarak dördüncü kuvvet olarak basın ifade ediliyor. İnsanın özü özgürlüktür. İnsan tüm kararlarını özgürce verir, özgürce vermelidir. İşte filozofik ve sosyolojik açıdan kamuoyu bu bağlamda ortaya çıkmaktadır. Evet, yine burada çok önemli bir örneğin klasik, yine bir örnek vermiş. Ben fazla uzatmadan örneğe geçiyorum. Örneğin klasik Batı felsefesine dayalı bir eğitim biçimi kişide klasik değerlerin doğumuna yol açacak, bu şahıs klasik müzikten hoşlanacak, rasyonalist eğitimine ağır basacak, mantık yapısı gelişmiş bir kişilik kazanacaktır. Oysa başka bir eğitim tarzı ve onun uzantısı değerler, yargıları kişiyi minibüs müziğinden hoşlanan bir karakter yapısına götürecek, ızdırap edebiyatı baş tercihi olacak, ah ve of aman psikozu içinde kendinden geçecektir. Haberin öğeleri. Bunlar eğer okula, eğitim hayatınıza devam ederseniz bu öğeler sık sık karşınıza çıkacak. Bilmeniz de iş hayatınızda bir artı olarak iş hayatınıza da yansıyacaktır. Bir haber gerçek olmalıdır. Yani gerçek ve doğruluk. Yeni olmalıdır. Yeni ve güncellik. Yeni ve güncellik haberleri de üç türe ayırmak mümkündür. Bunlar eylem haberleri, eylem söylem haberleri, söylem haberi. Eylem haberlerinde eylemin çok, söylemin daha az olduğu haberlerdir. Örnek kaza haberleri olarak verebiliriz. Söylem haberlerinde ise bunun tam tersidir. Söylemin çok, eylemin az olduğu haberlerdir. Buna örnek olarak da toplantı ve konferanslar verebiliriz.
Halkın bilgi edinme hakkı uyarınca gazeteciler kendi açısından sonuçları ne olursa olsun gerçeklere ve doğrulara saygı duymak ve uymak zorundadır. Gazeteci çalıntı, iftira, hakaret, lekeleme, saptırma, manipülasyon, söylenti, dedikodu, dayanıksız suçlamalardan kesinlikle uzak durur. Dördüncü kuvveti özellikle bu tür unsurlar için kullanmaktan uzak durmaya özen göstermeli gazeteci. Biliyorsunuz bilişim çağında yaşıyoruz. Bilişim çağı deyince akla sosyal medya ve internet gazeteciliği de gelmiyor değil. İnternet gazeteciliği kısaca gazeteciliğin çeşitli yönlerini kullanarak insanların internet aracılığıyla bilgilendirilmesi şeklinde tanımlanabilir. Bugün internet, bakın internetin gücünü kısaca anlamak için, görmek için bu açıklamaya dikkat edin lütfen. Bugün internet bilginin dünyanın her yerinde elde edilebilir tek ve en önemli en büyük kaynağı olarak durmaktadır. Yani bugün durduğunuz yerde aynı anda dünyanın farklı noktalarında gelişen olayları, haberleri bilgi edinmenin tek kaynağı internet diyebiliriz. Televizyon canlı yayınlarla olabiliyor ama her yerde internet ağı mevcut. Ama televizyon belli noktalardaki naklen yayın imkanlarıyla mevcut. Dünyanın ekseni haber değildir. Haberci görevini yaparken ahlaksal, hukuksal, toplumsal, ulusal ve uluslararası sorumluluklarını unutmayan kişidir. Profesör Doktor Atilla Girgin. Yine atlayarak geçeyim. Basın hürdür, sansür edilemez. Mustafa Kemal'in, Atatürk'ün ünlü sözüdür. Evet. Okuru alın, sizinle omuzunuzun üstünde bakmasını sağlayın. Gerçekten gazeteciliği çok iyi tarif eden bir özdeyişlerden bir tanesidir. Bir gazete için en önemli zenginlik kaynağı ışıktır. Işık olmazsa görüntü alınmaz. Işığı arkanıza almaya bakın. Ve ışığı arkanıza alırsanız net görüntüler çekersiniz. Net görüntülerle daha iyi haberi anlatabilirsiniz. Reytingleri ve tirajları artırabilirsiniz. Buyurun.
Başta gazeteciler parti şeylerine mensuplarına baskı yapıyor dediniz yani şeyler için.
Tabii.
Baskı yapması doğru mu yani? Geçinebilmek için baskı yapıyor adam.
Bunu özellikle neden anlatmak istedim ama Profesör Doktor Atilla Girgin bir açıklama yaptı. Bu açıklaması bir araştırma yapmış. Bu araştırma sonucunda da böyle bir izlenimini görmüş. Evet, bunu açıklık mı getirmemi istiyorsunuz?
Yok yani doğru mu sizce doğru mu? Siz yapıyor musunuz?
Ben açıkçası yapmıyorum. Ama gazete patronları dediğim gibi ayda 40 milyarı karşılamak için ne yapacak?
Bu milletvekili yazacak, onu yazacak, bu il başkanını yazacak. Bu şekilde bir yerden o 40 milyarlık her ay karşılanması gerekiyor. Ama doğru bulmuyorum. Bunu yaparken dahi dediğim gibi sansür edilmemesi lazım, manipülasyon edilmemesi lazım, hakaret, iftira edilmemesi gerekiyor. Haber gerçek olması lazım. Olmazsa olmaz ilkelerinden biri doğru olması lazım.
Peki 10 yıl sonra bizim bölümümüzle ilgili bir haber yapmaya kalksan şu an nasıl bir haber yaparsın?
Ben şu an burada bir haber yapmaya kalksam gerçekten televizyonculuk geri buradaki burayı
Yani şu an aldığın etki havadan yola çıkacak olursak nasıl bir şey? Yani umut görüyor musun genç gazeteci adaylarına, televizyonculara?
Umut, arkadaşlar eğer okulda başarılı olursanız inanın ki bu başarınızın belli bir yüzdesi iş hayatına yansıyacak. Yani siz burada ilkokula gelmiyorsunuz. Bir mesleki hayatınızda belli bilgileri edinmek için geliyorsunuz. Burada edineceğiniz bilgi belli bir yüzdesi muhakkak ki iş hayatınıza yansıyacaktır. Onun için not ortalamanızı yüksek tutun. İleride yüksek lisans yapmak isterseniz de bu not ortalaması etken bir faktör. Ben not ortalamanızı bilmediğim için hocamın sorusuna pek detaylı bir yorum, açıklama bulunmayacağım. Eminim ki hepiniz geleceğin örnek gazeteci, başarılı gazetecileri olursunuz.
Teşekkür ederim. En büyük emek sahibi Vilda Hanım.
Ben de bu okuldan mezun oldum. Emeği geçtiği için başta Erdoğan Hocam ve Vilda Hocam olmak üzere bütün eğitim kadrosuna, yöneticilere teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için de teşekkürler. Sağ olun.
Arkadaşlar katıldığınız için teşekkürler.